Cümle kurmaya değmez insanlara yazılan destanlar. Yüzüne bakılmayacak karakterlere verilen tavizler, hiçbir fikirde buluşmayacak insanlara ayrılan kayıp zamanlar, olgunlaşmamış beyinlere gösterilen sabırlar ve asla edilmemesi gereken koca bir tahammül. Hepsi geçti, büyüdüm. Ne çok şey öğretir hayat, en çok da direnmeyi. Sonra kimseye çok da güvenmemeyi, öyle her sıfatı herkes hemen vermemen gerektiğini, kalabalığın güzelliğini, yalnızlığın gücünü, kendi gücünü keşfetmenin en büyük mutluluk olduğunu ama en çok da herkese hiç kimse olarak bakabilmeyi, bazı mevsimlerde güneş var diye aldanmayıp yanına bir şey almanın gerekliliğini, yani ihtimalleri, hayatta her şeyin mümkünlüğünü. Hayatınızda sınırlarınız olsun. Böylece karşınızdaki insanlar nerede susması, nerede konuşması, nerede durması gerektiğini bilirler. Eğer sınır sahibi değilseniz, o zaman hayatın geri kalan kısmında artık sinir sahibisiniz demektir. Biri sizi incitiyorsa içindeki acıya bakın. İhanet ediyorsa yalnızlığına, dalga geçiyorsa içindeki travmaya, biri sizi haksız yere kötülüyorsa içindeki kıskançlığa bakın. Onların hatalarına bakın ve anlamaya çalışın. Başkalarının kusurları yüzünden kendinize küsmeyin ve gücenmeyin. Siz kendinizi en iyi tanıyansınız. Ne kadar önemli olduğunuzu asla unutmayın. Bir ağaç bir ormanın başlangıcı olabilir. Bir kuş baharın müjdecisi olabilir. Bir gülümseme bir dostluğu başlatabilir. Bir tokalaşma moralinizi yükseltebilir. Bir yıldız denizde bir gemiye yön gösterebilir. Bir tek kelime büyük bir ideali anlatabilir. Bir hüzme güneş ışığı bir odayı aydınlatabilir. Bir mum karanlığı yırtabilir. Bir gülüş hüznü fethedebilir. Bir adım uzun bir yolculuğu başlatabilir. Bir dua bir kelimeyle başlar. Bir umut ışığı ruhumuzu besleyebilir. Bir dokunuş ne kadar önemsendiğinizi hissettirebilir. Bir ses bilgelikle konuşabilir. Bir yürek gerçek olanı anlayabilir. Bir yaşam çok şeyi değiştirebilir. Görüyorsun ya, her şey sana bağlı. Ne kadar önemli olduğunuzu asla unutmayın.
İnsanı tüketen yedi şey. Kıskanmak, gereksiz yere çok düşünmek, kendini başkalarıyla kıyaslamak, olmadığı biri gibi görünmeye çalışmak, bir şeye körü körüne bağlanmak, gereksiz insanlar, sürekli geçmişi ve geleceği düşünerek bugünü kaybetmek. Bu cümleleri hayatından çıkar. Ben yapamam. Artık çok geç. El alem ne der? Ya yapamazsam? Böyle gelmiş, böyle gider. Benden bir şey olmaz. Çok mutsuzum. Kendimi değersiz hissediyorum. Onlar çok şanslı. Zamanım yok. Bakış açını değiştir. Neden bu benim başıma geliyor yerine, bu bana ne öğretiyor dediğin an her şey değişiyor. Çok gülüyor olmam hayatımın kolay olduğu anlamına gelmez. Yüzümde bir gülümseme olması bir şeyin beni rahatsız etmediği anlamına da gelmez. Sadece olumsuzluklar üzerinde durmamayı, başımı dik tutmayı ve hayatıma devam etmeyi seçiyorum.